Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde PES 2021 Lite çıktı. Lite'ımızda full versiyon yapacağız ve oyunumuzu güzel bir şekilde oynayacağız. Arkadaşlar bunu yapmadan önce size bir link vereceğim. O linkten bu dosyaları indireceksiniz. İndirdikten sonra PES 2021 Lite'ı Steam'den kuracaksınız. Bu şu an Lite'dır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Mağazaya girip evet, mağazanın girmesini bekliyorum. Hata aldık, bir dakika. Evet, şuradan arkadaşlar PES 2021 yazıyoruz. Zaten PES şu an PES 2021'in yerindeymişiz. Buradan arkadaşlar Lite'ı oynayın yazıyor. Oyunu oyna dediğinizde zaten oyunu yüklemeye başlayacaktır arkadaşlar. Oyunu yükledikten sonra kütüphaneye giriyoruz. Sağ tıkla yönet, yerel dosyalara göz at diyoruz arkadaşlar. Burada PES 2021'imizin oyununun kurulu olduğu dosyadır. Buradan arkadaşlar size vermiş olduğum linkteki dosyaları PES 2021'in içine atacağız. Hedefteki dosyaları değiştirdikten sonra oyuna gireceğiz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar basit. Oyuna girelim. Son olarak bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor. Tabii. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güncel PES 2020 Lite'ımız full versiyon oldu. Arkadaşlar şöyle göstereyim. MyClub'e de girelim. Başlat diyelim. Ve oyunumuzun online bir şekilde oynanabildiğini görelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an oyun MyClub bölgesine giriyor. Bu demek oluyor ki online bir şekilde çalışıyor. Bir de şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Burada en son güncellemeyi, en son canlı güncellemeyi yapın diyor. Ona basalım. Ve burada eğer hata vermezse online olduğu zaten belli olacak arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hata vermedi arkadaşlar. Oyunumuzun online olduğu da buradan kanıtlanıyor. Arkadaşlar kanala böyle videolar sürekli gelecek. Bunun güncellemeleri gelecektir arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de Telegram hesabımızdan soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Buradan tabii ki YouTube'dan da sorabiliyorsunuz. Ama Telegram hesabımızda da sorular sorabilirsiniz. Alta bırakacağız arkadaşlar. İyi oyunlar.